Deliyiz ayol herhalde.
Ah kalbim, ben senden çok çektim. Söyle nedir bu halin? Vallahi sen delisin delisin. Olmaz ki böyle, çarpılmaz ki. Kudurmuşsun sanki. Vallahi sen delisin delisin. Ne olmuş ki?
Ya sen onu. Herhalde ayol, hadi.
Gördün ilk erkek o mu? Aman sus sus, duymasınlar sesini. Kalbimden koparıp atarım seni. Delisin delisin Delisin.
Delisin ayol. Ne oldu? Aa. Deli ayol herhalde. Allah canını almasın.
Belki 45, 50, ben bildim bileli. Kalbim sen delisin delisin. Olmaz ki böyle, çarpılmaz ki. Kudurmuşsun sanki. Allah sen delisin delisin. Ne adam ki sen durunca yiyecek. Bu aşk hep böyle sürüp gidecek. Aşk her zaman kalbimde saklı olur. Senden bana hiç rahat yüzü yok la. Delisin, delisin, delisin. Delisin, delisin. Hadi yavrum.